Kahraman Bey, duygularınızı alabilir miyiz? Ödül bu yıl da sizin oldu. Neler düşünüyorsunuz?
Kahraman Bey, Defne Hanım'ı yanınızda göremedik. Aranızda bir sıkıntı mı var?
Arkadaşlar, şirketimizin basın danışmanı sizlere gerekli bilgileri yazılı olarak verecek. İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Kuzguncuk lütfen.
Buyur Kahraman.
Celal neredesin?
Lokantadayım kardeşim. Hayırdır?
Ya Elif'e ulaşamıyorum da. Senin evi de aradım açmadı, merak ettim. Haberin var mı?
Evdeydi. Uyuyakalmışsa duymamıştır. Telaşlanma hemen.
Ne bileyim, bu yine sabahki gibi fenalaşmış olmasın?
İstersen ben eve gidip bir bakayım.
Yok yok, gerek yok. Ben gider bakarım. Sen işine bak. Zaten yoldayım ben.
Tamam kardeşim, bana da haber ver.
Tamam, hadi görüşürüz. Elif! Elif!
Beni merak etme Celal abi. Annemlerden haber aldım. Onları alıp geleceğim.
Yaran nasıl oldu Sultan abla?
Daha iyiyim, daha iyiyim. Dikişlerim de alındı. Çok daha iyiyim Allah'a şükür.
Ben bakarım, siz rahatsız olmayın.
Aa, aa, aa. Ev sahibi burada dururken sen niye gidiyorsun bakmaya?
Mühim değil, açsın. Ne olacak sanki?
Abla.
Nazlı. Nazlım, ablacığım, ablacığım, canım.
Nazlı kim gelmiş kızım?
Abla, annem çok sinirli. Ne olursun git. Öfkesi geçince dışarıda görüşürüz. Sana bir şey yapacak diye çok korkuyorum.
Nazlı ses versene.
Yan komşuya gelmişler anne. Yanlışlıkla basmışlar zile.
Nazlı, çağır annemi konuşalım. O da bilsin gerçekleri. Ben yapamıyorum burada. Sizi böyle bir başınıza bırakıp gidemem.
Abla, annemi tanımıyormuş gibi konuşma. Öfkelenecek yine. Sana bir şey yapacak diye çok korkuyorum. Fırsatını bulursam ben gelip görürüm seni. Biz iyiyiz, merak etme.
Sen ne yüzle geldin buraya? Ha?
Annem, güzel annem. İnat etme de dinle beni artık ne olur.
Anne lütfen.
Sen sus. Seninle sonra konuşacağız.
Anne yapma.
Elimden bir kaza çıkmadan defol git buradan Elif. Bir daha da sakın gelme. Babanın yüzünden bir kez hapse girdim. Senin yüzünden de girerim. Yemin ederim yaparım. Şimdi defol git buradan.
Anne benim bir suçum yok. Ben ne yaptıysam sizin için yaptım.
Sultan abla bir sakin ol. Bırak kızcağız derdini anlatsın.
Sen karışma Ayşe. Bu kız bizim şerefimizi iki paralık etti. Bir de utanmadan karnındaki karşıma gelmiş konuşuyor hala.
Ben ne yaptıysam sizler için yaptım. Ne olur dinle. Bu hayatta sizden başka kimim var benim anne? Beni senden mahrum etme ne olur.
Siz içeri girin. Nazlı, içeri girin dedim size.
Anne bak yemin ederim. Yemin ederim benim hiçbir suçum yok. Ben ne yaptıysam Nazlı'yla senin için yaptım. Dinle artık beni ne olur. Benim sizden başka kimim var? Anne ne olur dayanamıyorum artık. Dinle beni dinle. Dinle ne olur dinle, benim bir günahım yok. Yok benim bir günahım yok.
Ben bunu kabul edemem.
Ne olur git.
Ben ne yaptıysam sizin için yaptım. Anne.
Hani eski zaman masalları anlatır, hüznümü huzura dolarsın. Kaşım gözümden çok içim bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdım, üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım. Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde. Annem annem gel üzülme, ben hala senin dizlerinde. Uzayan sohbet gecelerinde rolleri unutur dost oluruz. Bizi bağlayan bu kan değil yalnız. Annem biz birbirimize kalanız. Ben kararlı uçarken yolumda, sen çatık kaşlarının altında. Her yeni güne sevgiyle başlarsın. Annem sen benim yanıma kalansın. Annem annem sen üzülme, sözlerin hep
Kokunuzu özledim.
Biz de seni çok özledik anne.
yüreğimde.
Biz iyiyiz. Bizim tek derdimiz sensin.
Annem annem
Sizi çok seviyorum.
gel üzülme, bu gönül hala dizlerinde.
Biz de seni çok seviyoruz.
Annem, annem, sen üzülme. Sözlerin hep yüreğim.